Merhaba arkadaşlar, ben Seval Bektaş. Bugünkü podcast'imizde antik dünyanın en etkileyici mitlerinden biri olan İkarus ve Daedalus'un hikayesini ele alacağız. Bu efsane, insanın özgürlük arayışını, sınırlarını zorlama arzusunu ve bu arzunun trajik sonuçlarını gözler önüne seriyor. Efsaneler dünyasında İkarus ve Daedalus'un hikayesi bize sadece cesaretin ve yaratıcılığın değil, aynı zamanda kibir ve dikkatsizliğin bedelini de hatırlatır. İnsanın güneşe doğru yükselme arzusunun sembolü olan bu mit, hem antik çağlardan bugüne kadar sanat, edebiyat ve psikolojide derin izler bırakmıştır. Carl Gustav Jung'un perspektifinden bu metin derin psikolojik anlamlarını keşfederken, aynı zamanda edebiyat, sanat ve sinemada nasıl yeniden yorumlandığını ve günümüz kültüründe nasıl yankı bulduğunu inceleyeceğiz. Gelin İkarus'un kanatlarına tutunup bu zamansız hikayeye doğru bir yolculuğa çıkalım. Daedalus, Atina'nın en ünlü zanaatkarı ve mucididir. Olağanüstü zekası ve yetenekleri sayesinde mimari, heykelcilik ve mekanik alanlarda ustalaşmıştır. Ancak Atina'daki yaşamı Daedalus için trajik bir hal alır. Kıskançlık ve hırs, yeğeni Talos'un yeteneklerinden dolayı onu kıskanmasına yol açar. Talos'un yeteneklerinin kendi yeteneklerini gölgede bırakmasından korkan Daedalus, onu Akropolis'in tepesinden iterek öldürür. Bu cinayet sonrası Atina'dan kaçmak zorunda kalan Daedalus, Girit'e Kral Minos'un sarayına sığınır. Girit'te Kral Minos, Daedalus'u sarayına kabul eder ve onu çeşitli projelerde çalıştırır. Daedalus'un en ünlü eseri Kral Minos'un emriyle inşa ettiği labirenttir. Bu labirent, Minos'un karısı Pasiphae ve bir boğa arasında doğan canavar Minotaur'u hapsedebilmek için yapılmıştır. Labirent o kadar karmaşıktır ki içine giren kimse çıkamaz. Bu, Daedalus'un dahiliğinin ve mekanik yeteneklerinin bir göstergesidir. Ancak Daedalus zamanla Kral Minos'un gözüne batar. Minos, Daedalus'un çok fazla şey bildiğini ve bu bilgiyi başkalarıyla paylaşabileceğinden korkar. Daedalus'un Minotaur ve labirent hakkında sahip olduğu bilgi onu tehlikeli bir şahit haline getirir. Bu nedenle Kral Minos, Daedalus'u ve oğlu Ikarus'u labirente hapseder. Labirentten kaçmak imkansız görünse de Daedalus pes etmez. Ustalığını kullanarak deniz kıyısında bulduğu kuş tüylerini toplar ve bal mumu ile birleştirerek kendisi ve oğlu İkarus için iki çift kanat yapar. Bu kanatlar Daedalus ve Ikarus'un gökyüzüne uçarak özgürlüğe kavuşmasını sağlayacaktır.
Daedalus, uçuş öncesi Ikarus'a ciddi uyarılarda bulunur. Güneşe çok yakın uçma, çünkü balmumu erir. Denize çok yakın uçma, çünkü kanatlar ıslanır ve düşersin. Orta yolu izle, dengede kal. Bu uyarılar Daedalus'un bilgeliğini ve deneyimini yansıtır. O, hem aşırılıkların tehlikelerini bilir hem de Ikarus'un gençliğindeki heyecan ve özgürlük arzusunun farkındadır. Ancak İkarus, babasının bu uyarılarına ne kadar dikkat edecektir? İkarus uçmaya başladığında özgürlüğün ve uçmanın verdiği hazla büyülenir. Gökyüzünde süzülmek daha önce hiç yaşamadığı bir deneyimdir ve bu deneyim onun dikkatini dağıtır. Babasının uyarılarını unutarak İkarus güneşe doğru yükselmeye başlar. Güneşin sıcaklığı balmumunu eritmeye başlar ve kısa sürede kanatlarını bir arada tutan balmumu çözülür. Tüyler dağılıp dökülür ve İkarus güneşten denize doğru düşer. Ege Denizi'nin sularına gömülür ve orada boğularak hayatını kaybeder. Daedalus, oğlunun düşüşünü çaresizlik içinde izler. Ikarus'un ölümünden büyük bir üzüntü duyar ve onun hatırasını yaşatmak için Ikarus'un düştüğü yere İkarus Denizi adı verilir. Daedalus, oğlu olmadan yoluna devam eder, Sicilya'ya ulaşır ve orada bir tapınak inşa ederek kanatlarını Apollon'a adar. İkarus ve Daedalus'un miti birçok katmanlı tema içerir ve farklı yorumlara açıktır. Ikarus'un trajedisi, insanın sınırlarını zorlamasının tehlikelerini simgeler. İkarus, özgürlüğün ve bireysel iradenin çekiciliğine kapılarak doğal düzeni ve babasının bilgeliğini ihlal eder. Bu Jung'un gölge kavramı ile ilişkilendirilebilir. Ikarus'un içsel arzuları ve bilinç dışı istekleri onun kontrolsüz bir şekilde yükselmesine neden olur ve sonunda yıkımına yol açar. Daedalus ve İkarus arasındaki ilişki, bilgelik ve gençlik arasındaki dengeyi temsil eder. Daedalus, hayat deneyimiyle aklın sesi olurken, İkarus gençliğin heyecanı ve özgürlük arzusuyla hareket eder. Bu, bireyin hayatındaki denge arayışını ve bu dengeyi kuramamanın sonuçlarını gösterir. Ikarus'un güneşe yaklaşması, insanın kibirli doğasını ve aşırı hırsın sonuçlarını sembolize eder. Güneşe yakın uçmak, tanrılara meydan okumak gibi algılanabilir ve bu da antik Yunan'da sıkça görülen hibris yani kibir kavramının bir örneğidir. Mit aynı zamanda baba-oğul ilişkisini derinlemesine işler. Daedalus'un oğlunu koruma çabası ve Ikarus'un babasının uyarılarını göz ardı etmesi, ebeveyn çocuk ilişkisindeki gerilimleri ve iletişim kopukluklarını yansıtır. İkarus ve Daedalus'un hikayesi zamansız ve evrensel temalarıyla edebiyat, sanat, psikoloji ve kültürel yorumlarda derin izler bırakmıştır. Bu mit, insanın içsel ve dışsal yolculuklarını, sınırlarını aşma arzusunu ve bu arzunun sonuçlarını dramatik bir şekilde ele alır.
İkarus ve Daedalus miti sanat tarihinde derin ve kalıcı bir etki yaratmıştır. Sanatçılar bu miti insan doğasının sınırlarını zorlaması, başarısızlık ve hüsran temaları arasında yeniden yorumlamışlardır. Şimdi mitin sanatta öne çıkan bazı yansımalarını detaylı olarak ele alalım. Peter Bruegel, İkarus'un Düşüşü, 16. yüzyıl. Peter Bruegel'in bu eseri, İkarus'un trajik düşüşünü tasvir eden en ünlü sanat eserlerinden biridir. Ancak bu tablo, İkarus'u sahnenin merkezine yerleştirmek yerine onu kenarda ve neredeyse fark edilmeyecek şekilde resmeder. Bruegel, İkarus'un düşüşünü merkeze almaktan ziyade sıradan insanların günlük yaşamlarına odaklanır. Eserde bir çiftçi tarlasında çalışmakta, bir çoban koyunlarını gütmekte ve bir balıkçı denizde avlanmaktadır. İkarus'un bacakları sadece suyun yüzeyinde görünmektedir. Bu insan trajedilerinin dünyada çoğu zaman fark edilmeden geçip gitmesini ve bireysel felaketlerin büyük resimde ne kadar önemsiz olabileceğini vurgular. İkinci eser Henri Matisse, Icarus, 1947. Matisse'in Icarus adlı eseri sanatçının ünlü caz serisinde yer alır. Bu eser kesme kağıt tekniğiyle yapılmış basit ama çarpıcı bir çalışmadır. Icarus, mavi bir arka planın ortasında kırmızı bir kalp ile vurgulanan siyah bir figür olarak tasvir edilmiştir. Matisse'in yorumunda Icarus'un düşüşü daha çok içsel bir deneyim olarak ele alınmıştır. Kırmızı kalp, Icarus'un tutkularını ve arzularını temsil eder. Ancak figürün çevresindeki karanlık bu arzuların onu nasıl bir tehlikeye sürüklediğini gösterir. Matisse'in modern ve stilize yaşamını, mitin evrensel ve zamansız doğasını vurgular. 3. Marc Chagall, The Fall of Icarus, 1975. Chagall eserlerinde sıklıkla mitolojik ve dini temaları işler. The Fall of Icarus adlı eseri de bu temalar çerçevesinde ele alınmıştır. Eserde Icarus'un düştüğü an soyut bir şekilde resmedilir. Çevresinde uçuşan figürler ve canlı renkler bulunur. Chagall'ın eseri Icarus'un düşüşünü rüya gibi mistik bir bakış açısıyla ele alır. Chagall bu düşüşü daha çok insan ruhunun evrensel bir ifadesi olarak görür ve onu sembolik bir düzleme taşır. Chagall'ın eserinde düşüş anı adeta bir patlama, bir enerji boşalması gibi resmedilir. Bu da Icarus'un arzularının yoğunluğunu ve trajedisini vurgular. 4. Jacob Peter Gowy, The Flight of Icarus, 1635-1637. Gowy'nin eseri Icarus'un uçuşunu ve düşüşünü dramatik bir şekilde tasvir eder. Icarus havada asılı kalmış bir şekilde gösterilir. Kanatlarından bal mumunun eridiği ve tüylerin uçtuğu an yakalanmıştır. Bu eser Icarus'un kibirli cesaretini ve sonuçlarının acımasızlığını öne çıkarır. Gowy, mitin dramatik anını yakalayarak izleyiciye Icarus'un kaçınılmaz kaderini hatırlatır.
Gökyüzündeki bulutlar ve Ikarus'un dramatik pozisyonu esere büyük bir gerilim katar ve izleyiciyi bu trajik anın içine çeker. 5. Anthony van Dyck, Daedalus ve Icarus, 1618-1620. Van Dyck eserinde baba oğul ilişkisine odaklanır. Daedalus, Ikarus'un kanatlarını takarken resmedilmiştir. Bu sahne mitin daha az gösterilen bir anını betimler ve baba ile oğul arasındaki bağa vurgu yapar. Van Dyck'in eseri, Daedalus'un endişesini ve Ikarus'un gençlik heyecanını bir araya getirir. Bu tablo, Ikarus'un uçuşunun ardındaki insani hikayeyi ve baba oğul arasındaki dinamiği vurgular. Daedalus'un oğluna verdiği uyarılar, izleyicinin zihninde Ikarus'un kaçınılmaz trajedisiyle yankılanır. İkarus ve Daedalus miti sanatçılar tarafından farklı dönemlerde ve tarzlarda yeniden yorumlanmıştır. Bu eserler insan doğasının sınırlarını zorlamanın tehlikelerini, hırs ve kibrin yıkıcı etkilerini ve bireysel trajedilerin evrensel anlamlarını araştırır. Bu sanat eserleri hem mitin köklerine sadık kalarak hem de modern ve kişisel yorumlar getirerek Ikarus'un hikayesinin zamanlar üstü doğasını gözler önüne serer. Edebiyata yansımaları da şu şekildedir. İki örnek vermek istiyorum. James Joyce, A Portrait of the Artist as a Young Man. Yani sanatçının bir genç adam olarak portresi. İkarus miti bu romanın ana temalarından biridir. Romanın baş kahramanı Stephen Dedalus, Daedalus'un soyadını alarak bireysel özgürlüğü ve sanatsal ifade arzusunu simgeler. Stephen, kendi yolunu bulmaya çalışırken Ikarus gibi riskler alır. W. H. Auden, Muse des Beaux Arts. Auden'ın bu şiiri, Peter Bruegel'ın Ikarus'un Düşüşü adlı tablosundan ilham almıştır. Şiir, Ikarus'un düşüşünün çevresindeki dünyada nasıl fark edilmediğini, sıradan hayatın nasıl devam ettiğini anlatır. Bu, insan trajedilerinin genellikle fark edilmediğini ya da önemsenmediğini vurgular. İkarus ve Daedalus mitinin dizi ve filmlerdeki yansımaları, bu klasik hikayenin modern anlatımlarla nasıl yeniden yorumlandığını ve günümüz kültürüne nasıl entegre edildiğini gösterir. İşte bu mite atıfta bulunan bazı dikkat çekici örnekler. Lost 2004-2010. Bu popüler dizide karakterler sık sık kendi sınırlarını zorlamaya ve doğaüstü güçlere karşı mücadele etmeye çalışırlar. Ikarus mitine benzer şekilde birçok karakter, özellikle John Locke, hayatta kalma ve anlam arayışı içinde sınırlarının ötesine geçmeye çalışır. Locke, adanın gizemlerini çözmek için büyük riskler alır ve sonunda bedelini ağır bir şekilde öder.
Westworld, 2016. Bu dizide insan yapımı robotlar özgürlük arayışı içindedir ve yaratıcılarına karşı gelirler. Icarus'un sınırlarını zorlaması gibi robotlar yani hostlar da kendi doğalarının ve yaratıcılarının koyduğu sınırları aşmaya çalışırlar. Dolores, bilinç kazanarak özgürlüğünü elde etmek için insanlara karşı büyük bir mücadeleye girişir. Bu da hem kendi hem de diğer hostların trajedisine yol açar. Filmlerde İkarus ve Daedalus miti. The Fly, 1986. David Cronenberg'in bu bilim kurgu korku klasiği bir bilim insanının insan sınırlarını aşma çabasını ve bu çabanın trajik sonuçlarını ele alır. Baş karakter Seth Brunt, kendini bir sinekle birleştirerek teleportasyon deneyinde başarılı olmaya çalışır. Ancak bu deney sırasında kibirli bir şekilde doğa yasalarını ihlal eder ve sonunda bir canavara dönüşerek trajik bir sonla karşılaşır. Bu Ikarus'un güneşe yaklaşarak kendi yıkımını hazırlamasına benzetilebilir. Sunshine, 2007. Danny Boyle'un yönettiği bu bilim kurgu filminde bir grup astronot ölmekte olan güneşe nükleer bomba göndererek onu yeniden canlandırmaya amaçlar. Film boyunca karakterler Ikarus'un güneşe yaklaşması gibi güneşe çok fazla yaklaşmanın ve insan sınırlarını aşmanın tehlikelerini yaşarlar. Filmin sonunda insan hırsı ve bilimsel kibir Ikarus'un trajedisini anımsatan sonuçlara yol açar. Gattaca, 1997. Bu filmde genetik olarak kusursuz olmayan bir adam olan Vincent Freeman, elit bir uzay yolculuğu programına katılma hayali kurar. Film Vincent'ın fiziksel sınırlarını ve genetik belirlenimcilik sistemini aşma çabasını işler. İkarus gibi Vincent da sınırların ötesine geçmeye çalışır ve bu uğurda büyük riskler alır. Wings of Desire, 1987 ve City of Angels, 1998. Bu iki filmde Ikarus mitinin temaları insan deneyimiyle bağlantılı olarak ele alınır. Melekler insan olma arzusuyla dünyaya inerler ancak bu arzuları onları hem fiziksel hem de duygusal olarak tehlikeye sokar. Özellikle City of Angels filminde Melek Seth'in insan olmak için gökyüzünden inmesi ve aşık olduğu kadınla birlikte olma arzusu Ikarus'un sınırlarını zorlaması ve düşmesiyle paralellik gösterir. Bu yapımlar Ikarus ve Daedalus mitini modern hikayelerle yeniden canlandırarak mitin evrensel temalarının günümüzde de nasıl yankı bulduğunu göstermektedir. Jung'a göre yorumlama yapmak istiyorum. Ardından podcast'imize son vermek istiyorum. Jung'a göre mitler kolektif bilinç dışımızın ürünleridir. Bu bilinç dışında yer alan arketipler insanlığın ortak deneyimlerini ve içsel psikolojik yapısını yansıtır. İkarus ve Ve Daedalus miti bu bağlamda bireyin kişisel gelişimi, bireyselleşme süreci ve bilinç dışının etkileri üzerine derinlemesine bir inceleme sunar. Jung'un gözünde Daedalus ve İkarus arasındaki ilişki hem bireyin içsel yolculuğunu hem de bireyin kolektif bilinç dışı ile olan ilişkisini simgeler. Daedalus, bilgelik ve deneyimin sembolü olarak bilinçli aklın ve rasyonel düşüncenin temsilcisidir. İkarus ise gençlik, tutku ve bilinç dışı arzuların temsilcisidir. Bu iki figür arasındaki dinamik, bireyin hem bilinçli hem de bilinç dışı yanlarını dengelemeye çalıştığı bireyselleşme sürecini yansıtır. İkarus'un karakteri Jung'un gölge arketipiyle güçlü bir şekilde ilişkilendirilebilir. Gölge bireyin bilinçli kişiliği tarafından bastırılan, kabul edilmeyen ve genellikle karanlık olarak görülen bilinç dışı yönlerini temsil eder. İkarus, özgürlüğe ve sınırsızlığa duyduğu tutkulu arzusu ile gölgeyi sembolize eder. Güneşe doğru yükselme arzusunun ardında babasının uyarılarına rağmen kontrol edilemeyen ve bilinç dışı bir istek yatar. Bu bireyin gölgesiyle yüzleşmeden, bilinçli bir şekilde bu arzularını entegre etmeden hareket ettiğinde potansiyel olarak yıkıcı sonuçlarla karşılaşabileceğini gösterir. Jung'a göre Ikarus'un güneşe çok yakın uçması, bireyin bilinç dışı arzularının kontrolsüz bir şekilde açığa çıkmasının bir metaforudur. Bu bilinç dışının bastırılması veya yok sayılması durumunda bu güçlerin bireyin hayatını nasıl ele geçirebileceğini ve onu felakete sürükleyebileceğini temsil eder. Ikarus'un düşüşü, gölgenin entegrasyonunun başarısızlığı olarak görülebilir. Bilinç dışının bu tehlikeli güçleriyle yeterince yüzleşmeden ve onları bilinçli bir şekilde entegre etmeden birey kendi yıkımını hazırlayabilir. Jung, bireyselleşme sürecini bireyin tam potansiyelini gerçekleştirme yolculuğu olarak tanımlar. Bu süreçte birey hem bilinçli hem de bilinç dışı yanlarını entegre eder ve bu yolla bütünsel bir kişilik geliştirir. Ikarus'un hikayesi bu yolculuğun tehlikelerine dikkat çeker. Daedalus'un uyarıları, Jung'un terimleriyle bireyselleşme sürecinde bireyin yolunu aydınlatacak olan bilgelik ve deneyimi temsil eder. Daedalus, bireyin bilinçli yanını temsil eder ve bu yan, bilinç dışı arzularla dengeli bir ilişki kurmanın önemini vurgular. Ancak Ikarus'un trajedisi bu dengeden sapmanın sonuçlarını dramatik bir şekilde gösterir. Bireyselleşme sürecinde aşırıya kaçan arzular ve kontrolsüz istekler bireyin gelişimini engelleyebilir ve onu geri dönüşü olmayan bir yola sürükleyebilir. Jung bu miti ayrıca ego ve kendilik arasındaki ilişki bağlamında da ele alabilir. Ikarus'un güneşe yükselme arzusu, egonun kendilikle birleşme arzusunu simgeler. Ancak bu birleşme yeterli hazırlık ve bilinçli entegrasyon olmadan gerçekleşmeye çalışıldığında ego bu süreçte eriyebilir ve yok olabilir. Ikarus'un düşüşü, kendiliğin gücü ve büyüklüğüne karşı egonun kırılganlığını ve bu güçle yüzleşme sürecinin zorluklarını simgeler.
Jung'a göre Ikarus'un düşüşü, egonun parçalanmasını ve bireyin kendini kaybetmesini temsil eder. Güneşe doğru uçmak, bilinç dışı güçlerin cazibesine kapılmayı ve bu güçler tarafından tüketilmeyi sembolize eder. Gölge ile yeterince yüzleşmeden ve bilinçli bir şekilde entegre etmeden, ego, bilinç dışının güçleri tarafından yok edilebilir. Bu bireyin psikolojik dengesini kaybetmesine ve potansiyel olarak zihinsel ve duygusal bir çöküşe yol açabilir. Jung'un gözünde Ikarus'un hikayesi, bireyselleşme sürecinde karşılaşılan en büyük tehlikelerden birini gözler önüne serer. Bilinçli ego ile bilinç dışı güçler arasındaki dengeyi kuramamak. Ikarus'un düşüşü bu dengenin kaybedilmesinin trajik sonuçlarını temsil eder. Jung'un bakış açısından Ikarus, Daedalus miti, bireyin içsel yolculuğunda karşılaştığı zorlukları, tehlikeleri ve potansiyel tuzakları derinlemesine inceler. Daedalus, bilgelik ve deneyimi temsil ederken İkarus, gençlik, tutku ve bilinç dışının kontrolsüz arzularını sembolize eder. Mit, bireyselleşme sürecinde bilinçli ve bilinç dışı yanlar arasında bir denge kurmanın önemini vurgular. Bu dengeyi kuramamak, Ikarus'un hikayesinde olduğu gibi bireyin trajik bir şekilde düşmesine neden olabilir. Bu mit, insanın içsel arzuları ile bilinçli akıl arasındaki zorlu dengeyi ve bu dengenin bozulmasının tehlikelerini dramatik bir şekilde ortaya koyar. Jung bu miti, bireyin kendi iç dünyasıyla yüzleşme, kendi gölgesiyle barışma ve bütünsel bir kişilik geliştirme sürecinde karşılaştığı evrensel bir sembol olarak görür. Bu yalnızca antik bir hikaye değil, aynı zamanda modern insanın psikolojik yolculuğunu da anlatan zamansız bir efsanedir. Evet, İkarus ve Daedalus'un hikayesini hem mitolojik kökenlerini hem de Carl Gustav Jung'un derin mitolojik yorumları ışığında inceledik. Aynı zamanda sanat, edebiyat ve sinemaya olan yansımalarını da inceledik. Ikarus'un trajik düşüşü bizlere insanın içsel yolculuğunda karşılaştığı tehlikeleri, bilinç ve bilinç dışı arasındaki ince dengeyi hatırlatıyor. Bu mit, yalnızca antik bir efsane olmanın ötesinde edebiyat, sanat ve sinemada da yankı bulmuş, farklı dönemlerde, farklı şekillerde yeniden yorumlanmıştır. Hepimiz birer İkarus olabiliriz. Sınırlarımızı keşfetme ve özgürlük arayışımızda bilgelik ve dengeyi unutmamak, trajediden kaçınmanın anahtarıdır. Bu zamansız hikayeden çıkardığımız dersler hayatlarımızın her anında bize rehberlik edebilir. Bir sonraki bölümde bir başka mitin derinliklerine dalmak üzere tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.